Arkadaşlar, Full Day of Eating'e hepiniz hoş geldiniz. Günaydın. Daha 2 dakika önce uyandım. Direkt yumurtalarımı kaynatmaya başladım. Burada 5 tane yumurta kaynıyor. Onun haricinde burada supplementlerimi hazırladım. Şöyle bunu da işe götüreceğim. Bu kapta götürüyorum genelde. Bayağı kullanışlı oluyor. Bunun içinde vitamin B kompleks, multivitamin, vitamin D3 ve omega 3 var. Bunları kahvaltıdan sonra içiyorum. Kolaylık olsun diye sonra içiyorum. Yoksa bence en iyisi kahvaltıdan önce içilmesi supplementlerin. Bir yandan yumurtalarımız olurken iki şey tartacağım. Birincisi yaban mersini, ikincisi kaju. Bunu arkadaşlar pirinç ununun içine atıyorum. Totalde 14 gram olacak şekilde kaju. Niye 14 gram? Koçum öyle dedi. Ne derse uyuyorum valla. Evet, 23 oldu. Ve 175 gram yaban mersini tartacağım. Bunları 7-7 böleceğim kajuları. Yaban mersini de 75-100 şeklinde böleceğim. 2 öğün. 175 gram da yaban mersini tartıyorum. Bunu çöpe atıyorum. Yaban mersinimiz var, yumurtamız var. Bugün 16 Ağustos. Hollanda'da havalar bu şekilde. Klasik Hollanda havası var ya.
Dedi. Benim kafamda hemen şema oluştu. Sarkıyor mu? Bozuluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Bak aklım
Son olarak şunu göstereyim. İşte Rice of Cream'im var. Böyle 2 kilo. Bundan 100 gram yiyeceğim. Bir de bir ölçek protein tozu içeceğim. Yani kahvaltım 5 tane yumurta, 100 gram rice cream, bir ölçek protein tozu, 7 gram kaju ve 100 gram yaban mersinden oluşuyor arkadaşlar. Sonra da hemen işe başlayacağım zaten.
İş bitti arkadaşlar. Şu an günün ikinci öğününe geçiyoruz. Yine pirinç unu yiyeceğim. Bu sefer 70 gram. Bu ölçek zaten 35 gram sanırım. 40 gram. Ama artık gözümle ölçebiliyorum zaten <laughs> her gün yediğim için. Şöyle. Buradan 70 gram çıkar diye düşünüyorum. İşte nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi pirinç ununu. Şöyle. Kahve makinesini kullanıyorum ben. Burada sıcak suyu açıyorum, tamam mı? Sıcak suyu açıyorum böyle. Sonra bunu karıştırıyorum. Üstüne sabah hazırladığımız yaban mersini ve kaşıdan koyacağım. Zaten yarısını bu sabah yedim. Yarısını da şimdi. Gelsene. Heh. Ve yine bir ölçek ya da 1,5 ölçek protein tozu. Protein tozunu da şöyle koyduk. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ilk iki öğün bitti. Üçüncü öğün olarak 375 gram pirinç, 700 gram tavuk ve 30 gram zeytinyağı yiyeceğim. Tuz falan yiyeceğim. Daha enerji içeceği içeceğim. Onları gösteririm. Önce tavuk pilavımızı yapalım. Ellerimizi yıkayarak başlayalım. Arkadaşlar size şuradaki setup'ı bir göstermek istiyorum. Sıfır prodüksiyon. EA Fitness video çekmek için böyle şeyler kullanıyor. Bu arada bakın tavuk oluyor, pilav oluyor. Şunun altını kısayım hatta. Şöyle. Evet, prodüksiyon bu arkadaşlar. Tabağın nasıl olduğunu size bir göstereyim. Tabak. Şöyle işte. Burada 250 gram pirinç rahat vardır. 400 tavuk. Sonra karışımla devam. Sonra idman. Tam yemeğimi yiyordum. Aklıma şu geldi. Zeytinyağı unuttum. O yüzden hemen 15 gram zeytinyağı koyacağım. Bak gözümle ölçüyorum 15 gram. Hazır mısınız? Bak. 15 gram geliyor.
Al sana. Bak 18 oldu. 18 oldu. Bak. Buna koyayım, nasıl 8 oldu? Peki. 17 gram. 16 gram 14'te bir sonraki öğünde yer. Boom. Devam. Şimdi size görüp görebileceğiniz en etkili ama tadı en kötü shake'i gösteriyorum. Bunu içip direkt idmana gideceğiz. Şimdi malzemelerimiz: 1 kreatin monohidrat, 2 bal, 3 tuz. Bu kadar, bitti. Şimdi bir tam su bardağının, tamam mı? İçine, buna koyayım, bunda çok su koyduk da karışır herhalde. Bak. 10 gram, 10 gram, buna koyayım. 10 gram kreatin. 10 gram kreatin. Göz kararı bal. Ben size yine de 15 gram diyeyim. Şimdi bunu tartarım da vaktim yok ya. 15 gram bal. Tamam mı? Mis. Şifa şifa. Sonra göz kararı da tuz. 1-2 gram atın işte. Böyle. <laughs> Oh mis. Ya bunu içip de idmanda kötü bir idman geçme şansı yok. Karıştır. İçiyoruz. Dibindekileri de içeceğim. Sonra enerji içip idmana. Şunu göstereyim de bir de idmana gitmeden önce iki tane de turşu yiyeceğim arkadaşlar. Anasını satayım ya. Buna koyayım ya. Vallahi bilerek. Ya. Nefret ederim böyle şeylerden arkadaşlar. İdmandan önce turşu. Normalde iki yiyecektim de bu bayağı büyük. Bayağı büyük. Bir tane yeter. Dostlar, şu an gym'e geldim. İdmandan önce bayağı bir şeyler yedim. Bir de yarım litre Monster içtim. Şu an midem bayram ediyor. Gym ortamını göstereyim şöyle. Şöyle. Birazdan içinden geçeceğim. İçinden. İçinden geçeceğim.
Quiera. A eso no le doy. Todo pendiente de mí en el party. Me mira bailando y se le pone naughty. Con mi movimiento de safari. Todo pendiente de mí en el party. Y tú sabes, no pierdas el tiempo. Dale, vente, pégate lento. Mano, dale, no pierdas el tiempo. Esta noche me puse, a eso no le doy.
Dostlar, çok kısa bir güncelleme vereyim dedim. Deadlift'ten önce protein bar yüklüyorum. Gerçekten inanılmaz bir yorgunluk var. O yüzden deadlift'te biraz daha iyi performans göstermek için protein bar yüklüyorum. Birazdan deadlift'te devam.
A eso no le doy luz, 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 luz. A eso no le doy luz, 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 luz.
Arkadaşlar idman bitmiştir. Gerçekten ben de bittim. Saat de bayağı geç oldu. O yüzden şu son öğünümü yiyeceğim. Kalan tavuk pilavdan yiyeceğim. Yaklaşık 150 gram pirinç burada var. 300 gram tavuk da burada var. Bunun yanına salata yiyeceğim, biber yiyeceğim. Sonra birkaç supplement alıp uyuyacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarışmaya son 4 hafta var. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.